Evet. Seçimden sonra Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Berbat.
Neden?
Ben emekliyim. Rezil etti bizi, dilenci etti. Çöktük, bittik. Bak kahvede çalışıyor.
Emeklilere zam verdi denildi ama bu maaşlara yansımadı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
İşte e, rezil etti, dilenci etti bizi, daha bunun ötesi yok ki.
İşçi emeklisi misiniz peki?
Evet, iş emeklisiyim.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinmek mümkün mü? Mümkün mü abla? Rezil etti işte, rezil etti koydu. Emekliden başka rezil var mı memlekette? Tamam yeter. Ben hemen bir TikTok'a mı koyuyorsunuz?
Hayır, YouTube'a.
YouTube'a koyun.
Seçimden sonra Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben yurt dışında yaşıyorum. Buradaki şartları genel olarak bilmiyorum. Ne söylesem yalan olur yani.
Peki yurt dışında oy kullandınız mı?
Yok, kullanmadım.
Anladım. Peki ne zamandır yurt dışındasınız?
elli senedir.
Neden gittiniz?
Babam, ailem oradaydı. Beni götürdüler oraya.
Peki aslen buralı mısınız? Kayseri.
Kayseriliyim, evet.
Kayseri. Sadece tatillerde geliyorsunuz. Onu böyle düşünürsek.
Yo, oradan emekli oldum. altı ay burada yaşıyorum. altı ay Almanya'da yaşıyorum.
Anladım. Peki o altı ayı değerlendirecek olursanız Türkiye ile ilgili ne dersiniz?
Bize göre bir sorun yok yani. Oradan emekliyiz. E, Euro da zaten durumu belli. E, vatandaş herhalde mutlu, bilmiyorum yani.
Bu yirmi, yirmi bir senedir bunun yaptığını yirmi bir senede anlatmak lazım. Böyle bir e, röportajla bilmem neyle anlatılmaz bu. Yaşanarak, yaşanarak anlatacaksan canlı olarak yirmi bir sene ömrün olacak. Ondan sonra anlatacaksın. Ondan sonra bana geleceksin, diyeceksin ki böyle böyle mi, nasıl? O bir diğerlerine göre bakarak olmaz bu iş.
Şu an nasıl değerle- değerlendiriyorum?
Evet.
Siz de biliyorsunuz. <laughs>
Yani önemli olan sizin fikirleriniz.
Evet.
O yüzden.
Çok iyi değil yani. Evet.
Peki neden şikayetçisiniz?
Pahalılıktan.
Valla seçimden sonra Türkiye'yi değerlendirmek sizce olası bir şey mi?
Yani olduğu kadar, olabildiği kadar.
Yani olduğu kadar değerlendirelim. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, seçimde ben açık ve net söyleyeyim. Verdiğim parti belliydi. Fakat baktığım zaman e, verdiğime çok pişman oluyorum. Gerçekten çok pişman oluyorum. Ama bir yönden de şöyle bir şey düşünüyorum. Yani yirmi dört milyon insan e, buraya doğru bir şekilde oy veriyor. Fakat yirmi altı milyonda ben bunu kendi şahsi fikrim olarak görerek şöyle izah ediyorum. Vatan haini bunlar. yirmi altı milyon. Yani sonuçta bakıyorum, tamam. Şimdi iyi değil ama bu da iyinin biraz daha iyisi gibi görüyorum. Ama fahiş fiyatlar, her şey artıyor. Sürekli artış var, sürekli her şeye. Yani diyorlar ki işte asgari ücrete zam, ona zam, buna zam. Tamam güzel, zam olsun, müthiş. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, zam olmasın. Asgari ücrete zam olmasın. Her şey aynı yerinde kalsın. Fakat asgari ücrete zam olmasın. Ya bugün ekmek olmuş on iki lira.
Çok şükür halimize binlerce kez şükür geçinebiliyoruz ama geçinemeyen bir sürü insan var. E şimdi bu insanlar ne yiyecek? Taş mı yiyecekler?
Türkiye iyiye gidiyor. İnşallah bir şeyler de düzelir. Türkiye iyi gitmeye başlıyor.
Peki emekli misiniz?
Emeklilik.
Peki maaşlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memnun değilim ama bakarsan hiç memnun değilim.
Ne talep ediyorsunuz?
Beni e, Tayyip bunu e, yanlış yaptı. Yarın o de gelecek. Anladın mı? Ben de e, görüşeceğim. Ondan sonra e, e, ip bende olacak.
Peki, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Tamam.
Misal meclis başkanlığı yapmış insanları tutuyorlar. Bilmem ihtiyar heyeti. Bırak ya. Gençlerden seç, çiftçiyi seç, öteki seç. Zaten onlar doymuş. Ne, ne kadar emekli şey varsa e, milletvekilleri, şey başkanları hep onları cebini dolduruyor.
Konuşsana konuş. Gelsene. Şikayetini dile getir. Neydi şikayetin?
Ha, benim şikayetim bu.
Gel gel.
Bunları şey yapsın, kaldırsın. Başka bir şey istemiyorum. E, e, Suriyelileri göndersin. Benim milletim aç. Benim yemediğimi bunlar yiyor. Ekmeği bunlar şey yapıyor. Git çöp komple ekmek dolu.
Bak dile getir işte bunlar. Ben seçime kadar Türkiye'yi çok iyi değerlendiriyordum. yirmi seneden ben Tayyipçiydim. İşin gerçeğini söylüyorum. Hep ona oy verdim. Ben emekli memurum. Tamam mı? Memurlarla emekli memurları ayırdı. Orada benim çok zoruma gidiyor. Bu zamda, tamam mı? Yoksa başka bir hayat pahalılığı da var. Vatandaşlar da haklı. Hakikaten ızdırap içerisindeler. Darlık var, geçim sıkıntısı var. E başka ne diyeyim ben? Bende de var o aynısı.
Aynı aynı. Ben de M H P'liyim.
Tamam mı?
Peki e, bir memur emeklisi olarak sizin talepleriniz ne?
Bizim taleplerimiz memurlara verilen şey aynı hakkı bana yetmiş dört seneden beri Cumhuriyet kurulduktan beri aynı e, şey şartlar uygulanıyordu. Bu sene ayırdı. Niye ayırıyorsun ki? O zaman dört bin lira ona ver, dört bin lira emekliye ver. Ne olur yani? Ne, ne yapmış?
Türkiye'nin değerlendirilebilecek bir yanı yok ki. Neyini değerlendireyim?
Yani değerlendirebildiğimiz kadar.
Yani <laughs> insanların sürekli yoksullaştığı, zenginlerin sürekli zenginleştiği, ülkenin kaynaklarının habire yok edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Neyini değerlendireyim başka? Yani insanların da buna çok duyarsız, ilgisiz. Herkes kendi aleminde yaşadığı bir ülkede yaşıyoruz.
Türkiye bir kuruş etmez.
Neden?
Ben buradaki yaşantıyı hiç sevmiyorum. İnsanlarda terbiye, terezi, ahlak diye bir şey kalmamış. Hepsi anormal. Mektep, medrese görmemiş.
Peki insanlar sonradan mı böyle oldu? Böyle olmalarının sebebi ne?
Böyle olmaması sebebi eğitimden geçiyor. Eğitimden geçiyor. Eğitimden geçiyor. Burada sevgi, saygı diye bir şey yok. Bitmiş. Ben elli üç sene Belçika'da kaldım.
Sevgi, saygı var. Hatır var, hürmet var. Herkes kendi hakkına razı. Bunların işi gücü, bir buçuk sene oldu ben buraya temelli döndüm. Pişman oldum döndüğüme. İşleri güçleri para. Başka bir şey bilmiyorlar.